Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hatice Naz Koçoğlu YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapacağım. Üzgün bir durum olmuş. Hani öbür videoda demiştim ya size alta yazın böyle istediğiniz soruları, ama yani yorumlar kapalıymış, şu yüzden yazamadınız ama ben size yine paylaşacağım. Umarım istediğiniz sorulara cevap verebilirim. Başlıyoruz. Arkadaşlar ben bir çocuğum aslında. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Ben dokuz yaşındayım. Bir videoda doğum günü e, doğum günü şeyi atmıştım işte partisini, ama o eskilerden kalmaydı. Ben şu an dokuz yaşındayım. E, ben Beşköy Yılmazlar'da yaşıyorum. Yani köylüyüm. <laughs> Köyde yaşıyorum. Evet. E, adım Hatice Naz Koçoğlu. yüz, yüz abone olunca da ev, ev turu çekeceğim. Lütfen abone olun kanalıma. Ee, başka. Ben bir, benim boyum bir on altı. Çok kısa bir. bir on altı boyum. Kilom ise yirmi bir. Yani iki tane abim var. Bir tane ablam var. Bir de ben varım. Dört kardeşiz. Ee, <laughs> en sevdiğim yemek pilav. Pilav ya da kuru fasulye, bilmiyorum işte. Kuru fasulye diyeyim. Ben büyüyünce ressam olacağım. Çok güzel resim çizebiliyorum. Hatta size şurada resmimi göstereyim. Görüyor musunuz? Yumurta çizmişim. Biraz daha sonra. Yani güzel çiziyorum. Ressam olacağım. Hmm, en sevdiğim renk sarı. Turu, en sevmediğim renk turuncu. Sizinle yorumları yazın. Tabii yorumlar açıksa. Yorumların kapalı olması benim suçum değil. Yani ben açıyorum ama kapanıyor. Neden bilmiyorum. Ama açıksa yazabilirsiniz tabii ki de. Yani e, başka ne? Hmm. Mesela yani bizim burada kar yağıyor. Sizin orada ne yapıyor? Yine, yine yorumlara yazarsınız. Evet, başka. Aa, en sevdiğim içecek hmm, meyve suyunu hiç sevmem ben. Neden bilmiyorum. Ben milkshake severim. Yani öyle.
Başka en sevdiğim giysi şey, yani ben kot pantolonumu severim. Bir de sweatshirt üstümdeki. Yırtılmış pardon. <laughs> Neyse. Bakın. Bir de soba var bizim evde, köylüyüz işte. Abimlere videolar çekeceğiz ha. <laughs> Yani yüz, yüz abone yapın lütfen. yüz abone yapınca ev turu çekeceğiz. Bye bye.